Gel hele gel. Gel gel gel.
Ya olmadı olmadı, ne edersin sen? Ne edersin? Bilgi kirliliğidir bu. Nereden öğrenirsin böyle şeyleri?
Osmanlı. <laughs> Karate ederim ağam, bilmez misin bunu ya?
Karate nedir?
Ya karate bunun yaptığı bir tane.
Kes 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 kes! Olmaz öyle şey. Bir kere tokadı böyle sallayacaksın. Bir iş ederken kalbinle edeceksin. Öyle elinden kolundan, urandan burandan değil. Kalbinle edeceksin ki muvaffak olasın.
Ey mübarek. Güzel diyorsun, ey diyorsun da ben bu taşa, mermere nasıl kalben vuracağım? Nasıl vuracağım?
Yok. Yahu karşında mermer varmış gibi vurmayacaksın. Karşında düşmanın varmış gibi vuracaksın. Allah'ın izniyle tokadını kaldırıp öyle sallayasın ki muvaffak olasın.